Tel tel dökülen tam kıvamında irmik helvasını evde dondurmalı hazırlamaya ne dersiniz? Hemen tarifi gelsin. Bir sos tenceresinde su, süt ve toz şekeri karıştırın ve ocakta bir taşım kaynatıp kenara alın. Helva için tavayı ısıtıp sıvı yağ ve tereyağını eritin. Çam fıstıklarını ekleyip üç dört dakika kavurun. İrmiği de ilave ettikten sonra ocaktan hiç ayrılmayıp yaklaşık on dakika yavaş yavaş kavurun. Renk alan irmiğin üzerine kaynattığınız sütü ilave edin ve kıvam alana kadar karıştırıp kapağını kapatın. Altını kısıp beş dakika şerbetini çekmesini bekleyin. Ardından ocağın altını kapatıp demlenmeye bırakın. Tane tane dökülen helvayı servis etmek için bir kaseye ekleyin ve orta kısmına bir çukur oluşturun. Vanilyalı ve kaymaklı dondurmadan orta kısmına doldurun ve tekrar helvadan ekleyip üzerini kapatın. Servis tabağına ters çevirip arzuya göre tarçın ve toz antep fıstığı serpiştirip servis edin. Afiyet olsun.